Dönüp tarihine bak, bak, bak. Sil gönül tasın senindir yine, dönüp tarihine bak, bak, bak. Sil gönül tasını, sev dostun hasını. Memleket için.
Sen de okey var ama söylemeyeceğim. Hadi, arada kaynasın. İşler bana bana işler bol şanslar. Kolay gelsin. Alo. Hayırlı akşamlar.
Söz sahibi il başkanımızındır. Sayın Mehmet Yurtbaş'a alkışlarınızla mikrofonu veriyorum.
Değerli bir karar günü yaşayacağız. Bu karar günü gerçekten çok önemli bir karar günü olacak. Geçtiğimiz 4,5 yıl içerisinde AK Parti iktidarı tarafından gerçekleştirilen bu icraatların devamı için ve Türkiye'de oluşturulan bu istikrar ortamının devamı için enflasyonun tek hanelere indirilmesine kadar gelen ekonomideki atılımların devamı için enflasyonun düşürülmüş, faizlerin düşürülmüş, kalkınmanın hızlandırılmış ve bundan sonra makroekonomi döneminde yapılan bu kalkınmanın halk tabanına inmesi için.